Evet, bugün 5 Haziran 2022. Kurudere Ganigazik Yaylası. Temmuz doğru ya. Evet. Yanlış söylemişim. Bugün 5 Temmuz 2022. Kurudere Ganigazik Yaylası. Ganigazik Yaylası'ndayız yani. Bugün 8. gün. Önümde giden arkadaş mantar avcısı Yusuf Duru. Bugün 8. gün yine Ganigazik Yaylası'na Delikli Taş'a geldik. Bilmem Hititler döneminden mi, Urartular döneminden mi desem, bilmem ne desem, ne söylesem. Gördüğünüz gibi şimdi Yusuf abiyi geçiyorum. Delikli Taş'tan içeri giriyorum. Ve arka taraftaki yeşil dağları görüyorum. Sonra tekrar uzaklaşıyorum. Mantar avcısı Yusuf abi şu anda Delikli Taş'tan geçiyor. Ve ben de onu takip edeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi gevenler çiçek açmış. Sarı kantaronlar ve gevenler çiçek açmış. Şimdi mağaranın içini kontrol edeceğiz. İlk defa mağaranın içini bir kontrol ederim. Hep direkt geçip gidiyoruz. Bir de mağarayla biraz samimi olalım. Hasbihal edelim mağarayla. Gördüğünüz gibi ısırgan otları olmuş bir sürü. Bu defa mağaranın içini bir kontrol edeceğiz. Bakacağız içinde değişik işaretler var mı? Tabi Yusuf abi benden önce geldi. Elini çenesine koymuş düşünüyor. Evet bak tavanda da bir delik varmış. İlk defa gördüm. Daha önce dikkat etmemiştim mesela. Demek ki bir şeyi araştırmak gerekiyor. Tavanda da delik varmış. Bu duvarlarda hani bir kazılmış işareti yok. Gömü işareti de yok. Merak eden arkadaşlara söyleyeyim. Bayağı bir duvar gibi yani. Delinmiş. Yaban kuşları yuva yapmış yukarı gördüğünüz gibi. Yaylanın dediğim gibi dört bir yanı dağlarla çevrili. Ve holiklerin duvarları hala duruyor gördüğünüz gibi. Meydan yemyeşil. Çadır yerleri de sağlam duruyor hala.
Gördüğünüz gibi dört bir yan kayalarla çevrili. Rüzgar girmiyor. Demek ki eski insanlar rüzgar girmeyen yere keşfedip güzel çadırları kondurmuşlar. Buradan da bir çıkış boğazı var. Ve mağaranın karşısında dağlar var gördüğünüz gibi. Dört bir yanı çevrili dağlarla. Şimdi bir de mantar avcısı Yusuf abiye soralım. Bu mağara hakkında ne düşünüyorsun Yusuf abi? Benim gibi söyle. Hititler mi desem, Urartular mı desem, göçebe hayatı yaşayanlar mı desem de. Yorumun nedir Yusuf abi?
Tabiatın bir oluşumudur ki.
He, tabii.
Yaptığı bir şey.
Aynen. Yusuf abi de bak değişik bir yorum getirdi. Helal olsun Yusuf abime. Tabiatın bir oluşumu da olabilir dedi. Doğru söylüyor.
Ama taşa bakarsan taş, delikli taşa bakarsan aynen yapılmış gibi bir şeysi var.
Evet. Evet. İnsan eliyle yapılmışa benziyor değil mi? Aynen. Olabilir bence de yani. Çünkü için Evet.
Öyledir, geçit yol vermiş.
Çünkü arkadaşlar burada uzun buradan başlıyor gördüğünüz yerden ta böyle devam ediyor. Uzun bir kayalık var. İnsanlar demek ki bu, evet yol olsun diye kısa bir geçit yapmışlar kendine bence.
Evet,
Artık gerisini tarih bilir. Biz bilemeyiz. Bugün 5 Temmuz. Bir de 8 gün önce gelmiştik buraya. 8. gün bir daha Gazi Yaylası'na çıktık yani. Tabii o günden bugüne otlar sararmış biraz, yaşlanmış. Çarşılar, kınkorlar da sararmış tabii. Mantarlar da kurumuş. Mantarlar kuruyunca tabii bizim nasibimiz de kurumuş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi karşı dağların arkası Erzincan.